Trenbolon, 19 nortestosteron türevi güçlü bir anabolik steroiddir. Anabolik ve androjenik oranı 500'dür. Bu da kas kütlesi artışı ve güç kazanımı sağlar. Aromatize olmaz, yani östrojen seviyelerini yükseltmez ancak prolaktin yükseltebilir. Böyle bir durumda prolaktin inhibitörü kullanmak gerekir. Kas dokusunda yüksek düzeyde nitrojen tutulmasını ve protein sentezini arttırır. Ayrıca IGF-1 üretimini teşvik ederek kas gelişimini ve onarımını hızlandırır. Trenbolonun 3 esteri vardır. Asetat, yani kısa etkili olan her gün enjeksiyon gerektirir. Enantat, yani uzun etkili olan haftada bir ya da iki enjeksiyon yeterlidir. Ve parabolon, yani orta etkili ise onun için de haftada bir ya da iki enjeksiyon yeterlidir. Vücut geliştirmede kas kütlesi arttırma, güç ve dayanıklılığı arttırma, yağ yakımı ve hızlı iyileşme için kullanılır. Fiziksel yan etkiler arasında akne, saç dökülmesi, uykusuzluk, progestojenik etkileri nedeniyle jinekomasti riski ve uzun süreli kullanımlarda karaciğer toksisitesi bulunur. Psikolojik yan etkileri ise agresyon, ruh hali dalgalanmaları ve paranoya olabilir.